Hepinize merhaba arkadaşlar. Tor Osman kanalından hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Gözüme vurdum. Arkadaşlar bugün kardeşimle beraber bu ya var ya sakarlık sakarlık işte sakarlık. Abi böyle olmuyor işte. Arkadaşlar elime gördüğünüz acı ama ölümcül şekilde. Yani şimdi arkadaşlar basit oyunumuz basit yine ama zorlaşacak. Şimdi arkadaşlar size göstereyim. Bu üç ayran. Ama böyle masum olduğuna bakmayın. Biri acı, biri soğanlı, biri sade, biri de normal bildiğimizden içiyorsunuz arkadaşlar. Kendi yaptım. Yapılışında eğer nasıl diyeyim size yüz elli yorum gelirse yapacağım. Vallahi yapacağım billahi. Yapayım mı?
Ha.
Bak yapacağım dedim. Şunu şöyle atayım şöyle. Şimdi ne yapacaktık biz? Heh. Şimdi arkadaşlar gözüm kapatılacak. Benim elime bir tane mesela tuttum bunu içeceğim. Şimdi biz bunu karıştıracağız. Bir dakika. Bir dakika şunu görmüyorum. Şimdi haksızlık olmasın. Şimdi arkadaşlar altlarında isimleri yazıyor. Hani soğanlı mı, acılı mı, sade mi? Arkadaşlar bunu beğenirseniz kendi değil de arkadaşlarım siz de atanın. Arkadaşlarıma vereceğim, tamam mı arkadaşlar? Ne varsa ne yoksa çiçekmiş şeymiş her ne varsa hepsini katıp kendimize bir şey yapacağız ve size deneyeceğiz. Hep sizin için. Yeter ki bu bunu beğenin. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi olayımız bu. Ben yazma bulamadım. Güzel yazma. Hep çok güzel ya. Hep hiç eski yok benim kullanacağım. Onun yerine arkadaşlar yıkanabilir. Yani ben tekstilde çalıştığım için kendime iki tane yaptırdım arkadaşlar şöyle. Ama bir tanesi öyle böyle güzel. Bunu bak buraya akıllı edip bağlamışlar, bağlamışlar. Şimdi <laughs> bak arkadaşlar bununki çok güzel. Yemin ederim var ya çok güzel. Gel buraya. Biri buraya. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Heh, bak. <laughs>
Aglava. Alo.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz, tamam arkadaşlar. Böyle maske oluyor. Şöyle takıyoruz mesela. Çok mu geldi? Şöyle. Arkadaşlar videoma başlayalım.
Bir dakika. Şimdi şöyle bir yandan alalım. Şöyle. Şşş. Gözünü kapatın. Gözünü. Şimdi arkadaşlar burada biz on kişiyiz. Derdim ama yalan. Vallahi konuşuyor, billahi konuşuyor.
Babam
Dur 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 dur. Arkadaşlar hadi başlayalım. Bence. Arkadaşlar şimdi ben daha güzel bir şey buldum. Böyle challenge challenge yapmayalım. Ee, buradan bir arkadaşımız gelsin. Kardeşim gelsin hatta. Benim elime versin. Ben bunu tadayım. Eğer mesela sadeden, hani soğan sadeden daha güzelse ben artık onu içeceğim. Hani soğan rendeleyip rendeleyip onu içeceğim. Ama güzel değilse onu kenara koyacağım. Aptal'a ver, vereceğim içsin.
Hı.
Eğer bakalım, eğer acı sadeden daha güzelse yine öyle yapacağız arkadaşlar yani. Ne bileyim. Hadi başlayalım. Ben takıyorum. Şimdi taktılar da vallahi görmüyorum. Bir tane ver Esmer. Ee, vallahi içime kötü bir his indi ama. Bismillahirrahmanirrahim. Üf, ee, soğanlı aldım yemin ederim var ya.
Ben de içtim.
Ee, midem bulandı. Yemin ederim midem. Arkadaşlar gözüm.
Ben de içtim.
Arka... Sen bunu içsene.
İçtim.
<laughs> Bak. Ne oldu, acı mı?
Eski.
<laughs> Arkadaşlar var ya, ağzıma full soğan geldi. Ben anlamadım. Çözebilen vardı. İyi. Bak arkadaşlar, video çekmeden önce koymuştum. Ya zaten salı günleri biliyorsunuz film var. Onları izleyeyim dedim. Bir çatışma sahneleri vardı. Ona daldım. Bir baktım soğanla ayran karışmış gitmiş. Tadı kötü. Üf. İçiyorum ama ben sözümü tutarım. Buraya kadar.
Vah.
Midem bulandı yemin ederim var ya, akşam kusması.
Bunu içsene sen.
Etmem etmem.
<laughs>
Gel gel.
Arkadaşlar yemin var sadeyi bunu sadeyi içiyor. Bu ne kadar bir cinsi bir şey.
Bu bunu istemem, bunu istiyorum.
Sizin gözünüzün önünde bak arkadaşlar. Gel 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 gel. gel. Şöyle. Bak, yeme var ya. Şimdi siz demeyin. Ay, gözüm yaş geldi. Yemin var ya. Arkadaşlar baksanıza yaş geldi yemeden var ya. Yemem yaş gelmesi ben neyim. Şimdi arkadaşlar. Bak zehir. Yemin zehir. Arkadaşlar benim bir tane biberim var. Onu bekliyorum. Var ya öyle bir acı bunlardan daha kötü. Geçen arkadaşım denedik. Ben ağzıma su vuruyorum geçmiyor. Şimdi arkadaşlar. Bak bak bak. Yemin. Uy. Yemin var ya burada insan cismi bir şey çıkmadıysa ben neyim? Arkadaşlar yorumlara yazın. Yemin var ya insan çıkmadıysa ben neyim? Bak burada gözü var. Burnu, ağzı, bir bıyığı kalmadı. Yemin ederim var. Şimdi arkadaşlar. Şöyle. Bak. Hafif mod veriyorum, tamam mı? Bak o kadar acı döktüm ki. Dayanamazsın. Bir de vardı içinde acı var. Ben şimdi öldüm öldüm. Ama biz biz Tor Osman ailesiyiz. T O F C ailesi olacağız. Olalım arkadaşlar, yapalım mı? yüz bin yapın bizi ya. Yeni ama kararlıyız.
Çok efsane. Wow.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Oğlum sen nasıl bir cins bir şeysin ya?
Wow. Bu işte bunu çok iyiydi.
Oğlum o acı mı?
Ha.
Değil. Ben şöyle maskemi şöyle koyayım arkadaşlar.
Bak. Bak bak bak.
Maskeler yıkanıyor arkadaşlar. Şimdi, şimdi siz demeyin bu maskeler ne kadar kötü falan filan falan filan.
Baksana. Baksana.
Bak yazmış zaten adam, ben yazmışım yani. Sade ayran. Sade ayran yazıyor.
Bak bak. Ben de işim.
Fırla bana çubuk getir.
Ne?
Karışacak bir şey getirin. Bekliyoruz arkadaşlar. Bunu karıştıralım ki şimdi acım olur ben.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar şimdi bakıyor musunuz? Bakıyor musunuz? Ya bak ben anlamadım. Bu ayran ne kadar güzel bir şey.
Sesi bile insanı rahatlatıyor yemin ederim var ya. Yemin var ya, burnum kapandı yemin ederim var ya. Vallahi çok acı ya. Kokusu buradan geliyor. Aa, yani gözümü kapatmama gerek yok. Bu yüzden sade içti. Ben soğanlı içtim. Başka ne kaldı? Acı kaldı yani. Bunu içsene.
İçmem.
Bak biz biz bak söz verdik.
Hayır, ben içmem öyle.
Bir, biraz söyle.
Elca. Dur.
Multi parti yapsana.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir ben içeceğim, bir öz Esma içecek. Bir ben içeceğim, bir Esma içecek. İlk ben içiyorum. Tamam. Sen içmeyeceksin. Yok abi.
Bunu, bunu içeceğim.
De ki yok abi, taktık maskeyi.
Bindik vatanı.
Bak. Bu çok TikTokçu, TikTokçu valla. Taktık maskeyi.
Bindik vatanı. Bum, bindik vatanı.
Benzin bitti, benzin, benzin.
Beci bitti lan.
Bir, bir sen söyle.
Be, bindik vatanı beci bitti.
Alışacak, alışacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bu acıyı bize hissettir. Yemin ederim var ya arkadaşlar. Siz çiğ köftecilere gidersiniz, hani bazı çiğ köfteciler, dur söylemedim. Çiğ köftecilerde hani olur ya, hani küçük bir şöyle şöyle küçük bir bardakla acılı ayran derler ya. İşte aynısı o, yemin ederim var ya. Ama ne bileyim. Esma Nur iç. Bekliyorum.
Kapa, kapa.
İç iç. İç iç. Yarası iç iç. Benden çok iç. <laughs>
Tadı gelmedi.
Ama arkadaşlar bak. Şimdi siz böyle kokladığınızda sanki böyle burnu yakacak şekilde ama içince zevkli, yemin ederim var ya. Buradan içim süte selamlar. Reklam yapmayayım da.
Arkadaşlar benim burcum böyle. Böyle.
Gel.
Der.
Gel şuraya, gel şuraya.
Yok.
Oğlum bu acı değil. Normal ayran iç. Gel gel otur burada. Burada konuşma yap.
Arkadaşlar benim başım bu kadar. Ye.
Bir Esma iyisin çünkü ben çok içtim. Acı mı? Kendi tutamıyorum. Bir de soğanlı iç. <laughs>
Arkadaşlar ben mükemmel efsane.
Efsane diyor.
Va.
Vallahi de.
Valla efsane.
Şu maskeyi çıkar, dışarı değiliz ya kardeşim. Evde korona yok.
Abdülhakim sen e, e, acısını içmişsin.
Otur, kapanışı sen yapacak mısın? Şunları alalım.
Abone öğretmeyin. Abone öğretmeyin.
Arkadaşlar bence ben güzel video. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız lütfen
Bu.
ne yapıyorum? Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya emek yapıyoruz. O kadar uğraştım arkadaşlar. Bak dün acıyı hazırladım. Bak kestim böyle kestim. Eğer ben size o kesmeyi gösterseydim direkt yaş kısıtlaması yerdim. Ama ben ne yaptım? Akşamdan hazırladım hazırladım hazırladım. Var ya en az iki tane biber sa yine var ya bu kadar etti. Buraya. Yemin ederim. Şöyle. Arkadaşlar aynı araba şey hani ışık şey böyle nasıl size böyle kokusuna benzemiyor mu? Hani buradan kokusu açıyor böyle. Her neyse. Biz nerede kalmıştık? Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı, yorumlarda kendinizi belirtin arkadaşlar. Hangi dakika komik, hangi dakika komik değil. Yani size şöyle yapayım. Hani mesela bir mi komik? Birin yazına, yani birin yanına iki tane noktayı koyun. Hani böyle iki tane nokta şeklinde vardır ya.
Fare yedi boya fare.
Yanına da bir elli falan yazın. Hemen direkt zaman belli oluyor. Ben onu belli ederim.
Boya fare.
Şimdi arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Boya fare.
Ne olmasınlar?
Abone öğretmeyin.
Abone unutmayın diyor. Yorumlarda kendinizi belirtin. Allah'a emanet. Görüşürüz. Çok güzel videolar gelmek üzere. Yarın da geliyor. on sekiz yok, ben çalışıyorum. on yok. Kaçta? Ya da boş ver. dokuz gibi, dokuz on gibi. Aynen. üç gün çalışacağım. Paramı alacağım, çıkacağım arkadaşlar.